Merhaba değerli IEEE ODTÜ Kuzey Kıbrıs ailesi. Ben Aybüke Yıldız. Umarım herkes gayet iyi ve sağlıklıdır. Bugün sizlere başkan yardımcılığı adaylık sunumu yapacağım. Öncelikle ben kimim? Okulumuz Elektrik Elektronik Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Hazırlık dönemimden itibaren IEEE ODTÜ Kuzey Kıbrıs'ta aktif üyeyim. 2020 Şubat ayından itibaren de Power and Energy Society'de koordinatörlük görevini yapmaktayım. 2 senedir IEEE ve WE'ye, 1 senedir de PES'te global üyeyim. Üyeliğim süresince neler yaptım? Üyeliğimin ilk senesinde PES'te düzenlenen tüm etkinliklere aktif bir şekilde katılım sağladım. 2020 Şubat ayında koordinatörlük görevim başladı. Ne yazık ki bu süreç pandemi dönemine denk geldiği için yüz yüze bir etkinlik gerçekleştiremedik. Fakat bu süreçte PES Global ve PES Türkiye'nin yapmış olduğu online etkinliklerin paylaşımlarını yaptım. Ayrıca PES Türkiye ile çalışma fırsatı bularak online etkinliklerin nasıl düzenlendiğini, nasıl paylaşılması gerektiğini ve paylaştıkları nasıl yapılması gerektiği gibi konularda tecrübe edindim. Bu sene başladığında ise tanışma toplantımızın ardından düzenli bir şekilde online olarak toplantılarımızı gerçekleştirdik. PES Türkiye'nin sağlamış olduğu teknik eğitimlerin, projelerin ve yarışmaların duyurularını yaparak üyelerimize bu konuda çalışmalar yaptık. Ayrıca yine üyelerimizin katkılarıyla 2 adet seminer gerçekleştirdik. Bunlardan biri CV Enerji'nin katılımıyla, bir diğeri de Sayın okulumuz hocalarından Sayın Murat Hoca'nın katılımıyla gerçekleşti. Yine okulumuzda 2019 güz döneminde Computer Society C eğitimine katıldım. 2019-2020 senesinin sonunda da PES etkinliklerinden oluşan global raporumuz Türkiye'de 1. Bölge 8'de ise 10. olarak bir ödüle layık görüldüm. Burada da katıldığım etkinliklerden birkaç fotoğraf ve afiş görmektesiniz. Diğer IEEE etkinliklerimden bahsedersek bu sene için IEEE PES Day Türkiye elçisi seçildim. Ayrıca diğer PES kollarının düzenlemiş olduğu online etkinliklerin birçoğuna katılım gösterdim. Bunlardan biri de ODTÜ Ankara'nın düzenlediği Güç ve Enerji Kongresi'ydi. Yine PES Türkiye'nin düzenlediği tüm online etkinliklere katılım gösterdim. IEEE Türkiye'nin ve diğer öğrenci kollarının yaptığı birçok etkinliğe de yine online olarak katılım gösterdim. Bunlardan biri online bölgeler toplantısı, bir diğeri yine online olarak düzenlenen öğrenci kolları çalıştayı, bir diğeri ise 18. Türkiye Öğrenci ve Genç Profesyoneller Kongresi'ydi. Yine ODTÜ Ankara'nın düzenlemiş olduğu online gelişim günlerine de bir katılım gösterdim. Peki ben neden adayım? IEEE ODTÜ Kuzey Kıbrıs benim için bir topluluktan ziyade bir aile ve ben bu ailede almış olduğum sorumluluğu ve görevimi bir üst kademeye taşıyarak topluluğumuzu da bir üst kademeye taşımak istiyorum. Ayrıca benim koordinatörlüğüm süresince IEEE Türkiye ve PES Türkiye'de edindiğim tecrübeleri de yine topluluğumuzda paylaşarak topluluğumuzun bir adım ileri gitmesini hedeflemekteyim. Bu yüzden başkan yardımcılığı görevine adayım.
Peki ben seçildiğim takdirde neler yapacağım? Bütün etkinliklerimizi online olarak düzenlediğimiz bu dönemde ayrıca bir ön hazırlık aşamasına getirilerek etkinliklerin minimum düzeyde sorunla tamamlanmasını ve bu sayede daha düzenli, daha tertipli etkinlikler yapılmasını hedeflemekteyim. Bir diğer olarak okulumuzun akademik takvimi göz önünde bulundurarak 2 veya 3 günlük büyük şirketlerin katılım sağlayacağı, vizyonlarını, misyonlarını anlatacağı, staj imkanlarından, iş imkanlarından bahsedeceği, onlar kariyer günleri yapılmasını ve bunun da diğer senelere aktarılarak gelenekselleştirilmesini hedeflemekteyim. Ayrıca okulumuz mezunlarının, okulumuz hocalarının katılımıyla da yine online webinarlar, seminerler yapılmasının hedefindeyim. Ve düzenlenecek bu etkinliklerin birçoğunun da sertifikalı etkinlikler olması için de yine bir ayrı bir çalışma göstereceğim eğer seçilirsem. Online olarak ilerlediğimiz bu süreçte sosyal medyanın daha aktif kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Instagram'ı daha aktif kullanarak IEEE Türkiye ve IEEE Global'le olan etkileşimimizi arttırmayı ve ayrıca kendi toplumumuz arasındaki aktifliği de kopartmamayı hedeflemekteyim. Hali hazırda bulunan bir Discord hesabımız var. Yüz yüze görüşemediğimiz için bu Discord hesabını daha aktif kullanarak yine aramızdaki bağı koparmama hedefindeyim. Diğer alt kollarımızla birlikte PES, RAS ve CS ile birlikte bir yarışma ödül konseptiyle hem eğlendiğimiz hem öğrendiğimiz küçük bir konsept düşünüyorum. Bir yarışma karşısında bir ödül koyarak üyelerimiz arasındaki bağı kopartmamayı amaçlıyorum. Ayrıca ödül koyduğumuz için de bir sponsorluk arayışına girerek yine bir sponsor bulma hedefini kendime amaçlıyorum. Ayrıca sosyal aktiviteler yine böyle sinema geceleri, oyun geceleri, online olarak düzenlenecek toplantılarla, sohbet geceleriyle toplumumuz arasındaki sosyalliği kaybetmemeyi hedeflemekteyim. Sunumun sonuna geldim. Bu zamana kadar toplulukta aile olmayı hissettiren herkese çok teşekkür ederim. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu sunumu dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuzda benimle iletişim kurmaktan lütfen çekinmeyin. Mail adresimi de buraya ekliyorum. Herkese iyi günler dilerim.